Arkadaşlar hepinize iyi akşamlar. Ben Adem Hocanız. Bugün köklü sayılarda çıkmış olan soruları inceleyeceğiz. Tam olarak soru çözümü yapacağım anlamına gelmiyor. Çıkmış olan soruları inceleyeceğim ve sonrasında örnek soruları ve benzer soruları çözmeye çalışacağız. Çıkma ihtimali yüksek olan sorular üzerinde vurgu yapacağız. Daha önce nelerin sorulduğunu, bundan sonraki sınavda nelerin sorulabileceğini, köklü sayılardan ne kadar soru çıkabileceğini videomuzu iki part şeklinde ayarlayacağız ve ikinci parta kadar da takipte kalmanızı rica ediyorum. Şimdi hemen soru incelememizi başlatalım. İlk olarak 2018 yılında sorulan sorulara bakıyoruz. 2018 yılında 2 tane soru sorulmuş. 2019 yılında 3 tane soru sorulmuş. 2020 yılında da 3 tane soru sorulmuş. Sevgili gençler, burada köklü sayılardan 2 veya 3 tane soru sorulacağı buradan birazcık ortaya çıkıyor. Özellikle 2019 yılı bizim en çok baz aldığımız yıl. O yıl bile 3 tane soru sorulmuş. Belki sorunun bir tanesi olasılıkla karışık sorulmuş ama sorulmuş. Yekpare sorulacak diye bir kaydı yok. Şimdi 2018 yılında ne sormuşlar bir bakalım. Sayı doğrusunda 7 ile 10 arasında gelen 6 eş parçaya ayrılmış bir sayı doğrusu var. A noktasına karşılık gelen sayı nedir diye soruyor. Yani bu ne sorusu? Bir yaklaşık değer sorusu. Cevabı kök 68 olan bir yaklaşık değer sorusu. Bakalım başka ne sormuşlar? Bence köklü sayılardaki sorulan en sert sorulardan bir tanesi de buydu. Burada şöyle bir dikdörtgensel şekilde bir ev var. Bu evi bölmelemişler. Ben soruyu şöyle çizeyim sizin için. Şöyle bölmelemişler. Şurasını salon yapmışlar. Şuraya oda demişler. Şu da oda olsun. Şurası mutfak vesaire alanlar olsun. Şimdi böyle bir çizim yapmışlar bir de. Bu evin alanı 118. Ve bu evin odaları ve salonu dışındaki alan da 34 demişler bakın. Aa, bir dakika. Salon ve odalar dışındaki alan 34. Şurası 34. O zaman ben 118'den 34'ü çıkartırsam eğer 8'den 4 çıktı 4. Buradan 11'den kaç çıktı? 3 çıktı 8. 84 kaldı. Kalan alanlar 84. Salonun alanı metrekare cinsinden bir tam kare sayıdır. Salon bir tam kare sayı. Yani 1, 4, 9, 16, 25, 36, 49 gibi bir sayı. Ve odaların toplam alanından daha küçük. Yani şu odaların toplamı salondan daha büyük olmak zorunda. Şimdi tam kareleri düşüneceğim. 84 olacak toplamları. Şunların üçünün toplamı 84. Yarısı 42 eder. 42'den daha küçük bir şey olacak. Tam kare olmasını istiyorsam bunun alanı en çok 36 olur.
Ve salonun kısa kenar uzunluğu kök 18'miş. Yani şurası kök 18'miş. Burayı da kaç olduğunu bilmiyoruz. Yani kök 18 ile neyi çarparsak 36 eder deyip bunun da kök 18'li bir sonuç olduğunu, kök 18 ile kök 18'i çarparsanız 18 eder. Onu da 2 ile çarparsanız 36 edeceğini, yani şu değerin 2 kök 18 olduğunu, 2 çarpı 3 kök 2'den de 6 kök 2 olduğunu bilmemiz gerekiyor. Yani bu uzunluk en fazla 6 kök 2 olur. Şimdi burada ne sormuş? Ben bir taraftan soruyu çözmüş oldum. Bize aslında okuduğumuzu anlamayla alakalı bir olaydan bahsetmiş. Bir ikincisi de tam kare sayıları bilmemiz gerektiğini söylemiş. Üçüncüsü de köklü sayılarda çarpmadan bahsetmiş. Demek ki bu 3 öğeyi de bilmemiz gerekiyor. Şimdi 2019'daki soruları inceleyelim. Şimdi şu 2019'daki şu soruya bakınca hemen yukarıdaki 2018'deki soruyu hatırlayacaksınız. Yani hemen önce çözdüğümüz soru. Bakın soruda bize şunu söylüyor. Bu kağıdı bu şekilde kestiğini, alt taraftakinin kare olduğunu ve alanının 27 olduğunu söylüyor. Üst taraftakinin de bir dikdörtgen olduğunu söylüyor. Şimdi bu bir kare ise bir kenarının kök 27 olduğunu artık bilmemiz gerekiyor. Hepimiz bilmeliyiz bunu. Kök 27 de 3 kök 3'tür. Bunu da yazdım. Ve bize bir şey daha söylemiş. Yukarıdaki alttaki karenin alanı yukarıdaki dikdörtgenin alanının 3 katına eşittir demiş. O zaman burası 3 kök 3 ise buraya 1 kök 3 kalır. 3 katı olduğu için, yani 3'te 1 olduğu için. Kısa kenar uzunluğu kaçtır diye soruyor. Zaten kök 3. Ama göremeyenler için başka bir çözüm daha yapalım. Hani şunu da görmeniz lazım. Bunun alanı 27 ise bunun alanı bakıyorum birinin alanı 9'muş. Bunun alanı 9. Tamam. Eyvallah. Bu güzel. Şurası 3 kök 3'tü. Bence yani şurası 3 kök 3'tü. Bu da 3 kök 3. O zaman 3 kök 3 ile neyi çarparsam 9 eder. Bakın bir önceki soruda dikkat edin, 2018'in sorusunda da aynı şeyi yaptım sorunun çözümüne giderken. Aynı şeyi sormuşlar. Yine sorarlar. Yine soracaklar. O zaman ben bu x yerine kök 3 verirsem kök 3 kök 3 3, 3 kere 3 9 tutuyor. Demek ki burası kök 3'müş deyip bırakacağım. 2019'un kolay bir sorusu da şu. Gerçekten kolaydı. Yani köklü sayılarda toplama çıkarmayı çok kullandırıyorlar. Yine kullandıracaklar. Büyük ihtimal çıkacak karşımıza. Şimdi ben bu tür ifadeleri görünce şunları hemen çıkartıyorum. Bu ifade 3 kök 5. 9 kere 5. Bu 25 kere 5. 5 kök 5. Buradaki mesafeleri biliyorum. Adam bana diyor ki şu cismi diyor kök 5 yukarı çıkartırsan diyor. Arkadaş ben bunu kök 5 yukarı çıkartırsam bu 2, 3 kök 5 gider, yerine 2 kök 5 kalır. 5 kök 5 de artar yukarı doğru çıkarttığım için 6 kök 5 olur. Bunların arasındaki farkı soruyor bana. Bakın ben soruda ne kullandım?
A kök B şeklinde çıkarmayı kullandım. Soruyu okuyup neyin azalıp arttığını kullandım. Ve köklü sayıları toplama çıkarma kullandım. Bakın 6 kök 5'ten 4 kök 2 kök 5 çıkartırsanız 4 kök 5 oldu. Bu kadar soru, bu kadar basit. Yapabilirsiniz yani. Hepiniz yapabilirsiniz. Gerçekten kolay. Kaçırmayın bunu. Şimdi 2019'un orta karar bir sorusu. Olasılık sorusu. Herkesin iyi anlaması gerekiyor. Şu muhabbetten sadece burada değil, olasılıkta ve köklü sayılarda bir daha bir daha bahsedeceğim. Şimdi burada tablo 1'deki sayılarla tablo 2'deki sayıları çarpıp onların bir doğal sayı olmasını sağlıyorlar. Bunu istiyorlar bizden. Şimdi bununla alakalı bir soru soruyorlar daha doğrusu. Biz bunları hemen çıkaracağız. 2 kök 5, 3, A, 3 kök 3, kök 3, kök 2, 2 kök 7. Bunları hemen çıkaracağım. Adam bana diyor ki sol taraftan birini seçip sağ taraftan biriyle çarptığımızda işte doğal sayı olma olasılığı 1 bölü 8 diyor. Bir dakika, ben şunu bir anlamalıyım. Burada 4 tane ifade var. Burada da 4 tane ifade var. 4 çarpı 4 eşittir 16 durum ortaya çıkacak. Nasıl 1 bölü 8 oluyor? 1 bölü 8 bir oran. Yani 1 bölü 8 değil de 2 bölü 16. Yani 16 sayıdan 2 tanesi benim istediğim gibi tam sayı çıkacak. O zaman ben burada dikkatinizi çekiyorum. 2 kök 3'lü ifadeyle 3 kök 3'ü de çarpsam, kök 3'ü de çarpsam sonuç tam sayı oluyor. O zaman benim başka bir tam sayıya ihtiyacım yok. Demek ki bu A ile buradakileri çarpınca tam çıkmasın. Yani kök 3'lü, kök 2'li, kök 7'li bir şey olmasın istiyoruz. O zaman kök 2 gitti, kök 3 gitti, kök 7 gitti, kök 5. Severim 5 ya. Güzel. İyi bir soruydu, kaliteli bir soruydu. Herkes göremezdi sınav anında ama artık senin karşına çıkarsa sen göreceksin. Şimdi 2020'nin sorularına gelelim. Bakalım onlar çok mu farklı şeyler sormuşlar. Şimdi şuradaki soruyu hemen bakın bu soruyu sona bırakacağım. En farklısı bu diğerlerinden. Bakalım buna ne sormuşlar? Gençler bakın köklü sayılarda toplama işlemi sormuşlar. Nasıl olacak o iş? Şimdi diyor ki size buradaki trenler bu raylardan hareket ederek önce D noktasına oradan S'ye gidiyor. Hangisi daha çok yol almıştır gibi bir soru bu. Gençler bütün trenler buradan hareket ettiği için sağ tarafa bakmanıza gerek yok. Bu trenlerin ne kadar hareket ettiğini sayarak bulabilirsiniz. Bu 15 tane hareket etmiş. O zaman 15 kök 2 hareket etmiş oluyor. Bu kök 5'ten 8 tane hareket etmiş. 8 kök 5. Bu kök 3'ten 13 kök 3 hareket etmiş.
Sevgili gençler, şunu yaparsanız eğer, ben kök 2'yi biliyorum, kök 2 1.4 falan derseniz soru büyük ihtimalle sizi yamultur. Çok ciddiyim bu konuda. Bu tür sorularda tek bir parçanın boyutundan hareket ederseniz siz kök 2'nin yaklaşık değerini bilmiyorsunuz. Yani tamam, kimi 1.3 diyebilir, 1.5 diyen olur, 1.4 diyen olur. Ya bunun yaklaşık değeri 1.42 gibi bir şey. Ya ben 15 ile çarptığım için o küsürler çok sonuç değiştirir. O yüzden önce çarpıp kökün içine alıp yaklaşık değeri buluyorsunuz. Yani demek istediğimiz şu. Şu ifadeyi karesini alıp içeri alıyorsunuz. 225 çarpı 2'den 450. Şunu kökün içine alıp 64 çarpı 5'ten kök 320. Şunu da içine alıp 169 çarpı 3'ten kök 507 buluyorsunuz. O zaman burada en büyük yolu kim kaydetmiş? M kaydetmiş. En büyük yol M'de. En küçük yol da L'de. MKL oldu. Cevabımız böyle mis gibi bir soruydu. Çok tatlı bir soruydu. Eğer ki sorunun sonuna benim en başta iptal ettiğim yeri dahil etmiş olsaydınız gerçekten sıkıntı yaşardınız. Şimdi gelelim 2020'nin en dandik sorusuna. Gerçekten dandik. Çok basit bir soru ya. Niye böyle bir soruyu sormuşlar? Hiç ayırt ediciliği yok. Herkes sevinsin diye sormuşlar büyük ihtimalle. Buradaki bilyeyi şuraya atmış birisi. Mavi bölgeye gelmiş. Yani 6 metre ile 7 metre arasına gelmiş. Ya yaklaşık değer sormuş. Hangisi olamaz demiş. Hangisi 6 metre ile 7 metre arasında değildir demiş ya. Burada 2 kök 10 dediğimiz şey kök 40. Kök 40 kök 36'dan büyük 6,5 oldu. 3 kök 5 kök 45. Kök 45 de 6 ile 7 arasında. Kök 48 de 6 7 arasında. Bunu içeri alın. 2'nin karesi 4 kere 3 12. Kök 52 7'den büyük. Bakın Denizli olamaz. Gerçekten çok kolay soruydu. Umarım herkes yapmıştır bu soruyu. Bakın yine ne sormuşlar? Ne sormuşlar bakın, köklü sayıda yaklaşık değer sormuşlar. Burada köklü sayılarda toplama sormuşlar. Yine 2019'da köklü sayılarda toplama sormuşlar. Yine çarpma sormuşlar. Yine yaklaşık değer sormuşlar. Yani hep aynı şeyleri soruyorlar. Tek farklı olarak 2020'de soru alanı dar olduğu için, yani ikinci dönem konuları dahil olmadığı için biraz çeşitliliğe gitmişler. Şöyle bir soru sormuşlar bize. Bu ifadeleri istediğiniz kadar olabildiğince çok toplayın ve bir tam sayı elde edin diyor. Şimdi biz bunların şöyle değerlerini 0,3, şunun değeri 0,5, bunun değeri 1,2, bunun değeri 0,8 olarak kök dışına çıkarmayı mutlaka bileceğiz. Şimdi gençler çok fazla varyasyon var. Bir sürü şey deneyebilirsiniz ama ben bu tarz soruları toplamdan çözmeyi seviyorum. Nasıl toplamdan çözeceğim?
Şimdi ben kartların hepsini kullansaydım. Yani 0,3'ten 3 tane var. 0.9. 0,5'ten 3 tane var. 1.5. 0,8'den 3 tane var. 2.4. 1.2'den 3 tane var. 3.6. Bunların hepsini toplarsanız 9, 5, 14, 24 elde var 2. 1, 2, 3, 6, 2 de elde var 8. 8.4 etti. Gençler 8.4'ün ben şu küsürlerinden hani o 0.4, 1.4, 2.4 gibi bir şey çıkartabilirsem rahatlarım. Bakın şundan 2 tanesini iptal edin. Geri kalan 10 tanesiyle bir tam sayı oluşturabilirsiniz. Başka bir opsiyonunuz yok. Onu da söyleyeyim. 2020'nin tatlı böyle farklı sorularından biriydi bu. Umarım herkes yapabilmiştir, anlamıştır buradaki soruları. Şimdi gelin benzer sorular çözelim. Arkadaşlar burada hakkıyla soru çözeceğiz. Gerçekten çok tatlı sorular seçtim. Güzel, benzer sorular seçtim. Umarım faydalanırsınız. Şimdi alanı 50 olan özdeş kare. Ben cümleyi burada kesiyorum. Bakın ben nasıl okuyorsam siz de öyle okumaya çalışın. Gerçekten vurgulu okumak soruyu anlama açısından çok önemli. Ve bir yerde kesin. Kestiğiniz yere de benim gibi çizik atabilirsiniz. Şimdi burada alanı 50'ymiş. İçine 50'yi yazıyorum. Dışına da kök 50'yi yazıyorum. Kök 50'yi yazmakla kalmıyorum. Onu 5 kök 2 diye çıkartıyorum. Bu uzunluk 5 kök 2. Şekildeki gibi 4 afiş panoya asılmış. Afişlerin birbirine ve panonun kenarlarına uzaklıkları birbirine eşit. O mesafeleri de soruda belirtiyor. Bakın soruyu hayal ürünü olarak yapmayın. Şurayı okuduktan sonra göz atın. Panonun uzun kenarı 1250, kök 1250 olduğuna göre 1 ve 4. afiş arasındaki en kısa uzaklık nedir diye soruyor. Bir kere şu 1250 ifadesini kök dışına çıkartalım. Ben bunu 2'ye böldüm. 625. Aa bir dakika bak pratik konuşturacağım burada size. 625 zaten 25'in karesi ya. Bu ifade 25 kök 2. Yani şu panonun tamamı 25 kök 2. Yazamadım. 25 kök 2. Peki. Bunlar 5 kök 2 idi. Bunlar 5 kök 2 idi. 5 kök 2 idi bunlar. 5, 5, 5, 10, 20. 25 kök 2. O zaman 5 kök 2 kaldı. O zaman her biri kök 2. Her biri kök 2. Şimdi bana ne soruyor? Burası gerçekten önemli. Buraya lütfen dikkat edin. Şöyle güzel bir renk seçelim belirginleştirmek için. Birinci ile dördüncü afiş arasındaki en kısa mesafe. Bakın bana sorduğu mesafe şu mesafe. Bu mesafe kaçtır diye soruyor. Bulurum. Çok zor değil ki. 5 burada var. 5 de burada var. 10 kök 2.
Bakın arada 1 kök 2, 2 kök 2, 3 kök 2 de burada var. Ne etti? 13 kök 2 etti. Arkadaşlar bakın mis gibi çok tatlı bir soru. LGS'de çıkar mı? Harika. Çıkmaması için hiçbir sebep yok. Bakın sorunun içinde bizim denklemlerde kullandığımız ifadeler var mı? Var. E, A kök B şeklinde yazma var mı? Var. Köklü sayıda toplama var mı? Var. Çıkar mı? Çıkar. Bence efsane bir soru. Şimdi gelelim buna. Şimdi arkadaşlar bir sonraki videoda tekrar değineceğim ama burada şunu belirtmek istiyorum. Şimdi bütün kaynaklar konu sıralamasına göre siz önce köklü sayılar işliyorsunuz, daha sonra olasılık işliyorsunuz, daha sonra cebirsel ifade, denklem, böyle devam ediyorsunuz ya. Kaynaklar köklü sayı sorusu yazarken size prizma ile alakalı soru soramıyor. Ama bu durumda devreye ben giriyorum şimdi. Hem içinde prizma olan, prizmanın mantığını içeren hem de köklü sayı içeren bir soru soruyorum. Bakın mis gibi bir soru. Çok tatlı bir soru. Şimdi bize burada bazı ifadeleri vermiş. Ben bunları hiç bekletmeden çıkartıyorum. Bakın okumadım bile soruyu. Gerçekten okumadan yapıyorum şu anda. 2 kök 5, 6 kök 2, 6 kök 3. Ben bunları ezbere biliyorum. Siz de ezberlerseniz çok iyi olur. 5 kök 2. Bu da 3 kök 5. Sevgili gençler, diyor ki bize karşılıklı yüzler birbiriyle çarpılınca tam sayı olsun diyor. Bunun anlamı ne biliyor musunuz? Kök 5'ler karşı karşıya gelsin. Kök 2'ler, kök 3'ler karşı karşıya gelsin. Sevgili gençler, ben burada 6 kök 2'yi görüyorum. 6 kök 2'nin karşısında burada 5 kök 2 olması gerekiyordu karşısında. Buralarda olmadığına göre arkada olabilir. Bu mümkün mü? Bu mümkün. Kök 45 mesela 3 kök 5. Bu 3 kök 5. Bu 5 kök 2. Bu da 6 kök 3. Karşılarında diğer eşleri yerleştirilebilir mi? Evet, yerleştirilebilir. Buna bakıyorum. Bu 5 kök 2. Bu 5 kök 3. Bu da 6 kök 3. Ya bu 5 kök 3 buradaysa 6 kök 3'ün karşısında kim gelecek? Değil mi? Bunu düşünüyorsun, soruyu hallediyorsun. Bak, mis gibi soru. Harika soru. İçinde prizma ile alakalı basit bir bilgi var. A kök 5 şeklinde yazma var. Köklü sayının çarpımının doğal sayı olmasıyla alakalı bilgi var. Bence sorulur mu? Sorulur. Çok tatlı soru. Anlamadıysan videoyu durdur, yavaşlat, tekrar izle. Mutlaka anlayacaksın. Peki. Şimdi geldik buna. Bakın çok güzel soru yine. Alanı 45 cm kare olan. Bunun alanı 45. Dikdörtgen şeklindeki karton şekildeki gibi katlanıp kesildikten sonra tekrar açılıyor.
Şimdi sevgili gençler, bunu sadece bu konuda değil, cebirsel ifadeler konusunda veya prizmalar konusunda, denklem konusunda her yerde söyleyebilirim. Sevgili gençler, şuradaki uzunluk, farklı bir renkle çizmek istiyorum. Bakın şu uzunluk aslında şu uzunluğa eşit. Zaten hani buradan kesip aşağı doğru katladığı için şu uzunlukla şuradaki uzunluk birbirine eşit olmak zorunda. Bu ne demek? Bunların eşit olması demek. Bu ne demek? Bu gördüğünüz şekil bir kare demek. Şimdi büyük parçanın alanı 27'ymiş. Buranın alanı 27 ise bunun alanı da 18. Bu kök 27. Bu 3 kök 3. Çok güzel. Bunun bu kenarı da 3 kök 3. Burayı bilmiyorsun. Ben orayı da bulayım. Muhtemelen onunla alakalı bir şey soruyor bana. 3 kök 3 ile x'i çarptığım zaman 18 ediyormuş. Arkadaşlar hemen şöyle pratik yapıyoruz. Bu x kaç olmalı diye. Bu kök 3'lü bir şey olmalı tam sayı çıkması için. Kök 3 ile kök 3 çarptın 3. 3 ile 3 çarptın 9. 18 olması için bir de 2 ile çarpacaksın. Bu ifade 2 kök 3. Burası 2 kök 3. Burası 3 kök 3. Buralar 3 kök 3 falan filan. Son durumda büyük parçanın çevre uzunluğu küçük parçanın çevre uzunluğundan ne kadar fazladır falan gibi bir enteresan soru sormuş. Bizim için çocuk oyuncağı bu soru. Buranın kenarları 3 kök 3'tü. 3 kök 3'ten 12 kök 3 etti. Bunun kenarları da 3, 2 daha 5, 10 kök 3 etti. Arada 2 kök 3'lük bir fark var. 2 kök 3'lük fark da 12'ye eşit. Çıkmış LGS sorusuna gerçekten çok benziyor. Ama içinde bambaşka etkinlikler var. Onda kare olduğunu hazır söylüyordu. Bunda kare olduğunu söylemiyor. Tuzak var. Kareyi biz buradan kendimiz keşfedeceğiz. Mutlaka unutmayın bunu arkadaşlar. Aklınızda mutlaka tutun. Yazın onu yani. Böyle tükenmez kalemle mi yazıyorsunuz? Böyle kazıyarak mı yazıyorsunuz bilmiyorum ama bir şekilde yazın. Şimdi geldik bir sonraki sorumuza. Bu soru artık çok klasikleşti. Ben de bir tane örnek olarak çözmek istedim arkadaşlar. Bir bakalım. Bir bilgisayar programı aşağıdaki adımları izlemektedir. Ekrana bir sayı giriyorsun. Girilen sayının karekökünü alıyorsun. Karekökü doğal sayıysa dördüncü adıma gidiyorsun. Değilse başa dönüyorsun. Mutlaka bu sorudan defalarca çözmüşsünüzdür. Alışmışsınızdır. Ben de bir tane daha sorayım. Burada bu olmaz değil, olur diye sorması gerekiyordu bu soruyu. Şimdi gelelim. Ekrana örneği inceliyoruz. Bakın mutlaka örneği inceliyoruz. 17 sayısına girdim. Kök 17 dedim. Kök 17 bir doğal sayı değil. Doğal sayı değilse kök 17 yaklaşık olarak 4. 4'ü tekrar kökün içine alıyorsun. Kök dışına çıkıyor mu? 2 olarak çıkıyor. Çok güzel. Kök 4 tam olarak çıkabildiği için bu sonuç, bulduğunuz sonuç sizin sonucunuz oluyor. Şimdi aşağıdaki sayılardan hangisi girilince sonuç 3 olur? Bakalım kök 78'i giriyorum. Sevgili gençler kök 78'i girdim. Kök 78 yaklaşık olarak 9 mu?
Tam olarak değil ama yaklaşık olarak 9. Şimdi 9'u kök içine aldım. Kök 9 da 3. Aha, oldu. Çok güzel. Tek attım. Harika. Şimdi başka bir şey yapalım. Kök 108'i deneyelim mesela. Kök 108 yaklaşık olarak 10. Ben 10 tam bir kare değil. Onu kökün içine alıyorsun. Kök 10 da yaklaşık 3. Bitmedi. Kök 3. Kök 3 dediğimiz şey 2'ye yakın bir sayı. Kök 2. Kök 2 1'e yakın bir sayı. Kök 1. Kök 1 1. Sonuç 1. Bakın burada sonuç 1'e gidiyor. Mutlaka diğerlerini de deneyerek devam edebilirsiniz arkadaşlar. Hatta bu soruda belki defalarca karşına çıkıp anlamayan vardır. O yüzden bir tane daha deniyorum. Kök 175'i deniyorum. Kök 175. Şöyle çizelim şurayı. Kök 175 kök 169'dan büyük. Çok yakın ama yaklaşık 13. 13 kök 13 alıyorsunuz. Kök 13 bir tam kare değil. Ama kime yakın? 16 4'e yakın. Tamam. 4 içine alıyorsun. Kök 4 tam kare bir sayı. Çok güzel. 2 olarak çıktı. 2 olarak çıktıysa soru bitti. Bak bu sonucu 2 olarak çıkar bu programda. Bu 1 olarak çıkar. Bu sayı da 3 olarak çıkar. Cevabımız bu kadar arkadaşlar. Gayet kaliteli bir soruydu bence. Şimdi bir sonraki soruya geldik. Bu sorudan da çok model var. Çok karşımıza çıkan soru tiplerinden bir tanesi. Bize burada elmayı kodlamış. Burada harflerle verdiği kodlarla mesela E harfi 12 demiş. E kök 12 demiş. Kök 12 neye yakın? 3'e yakın demiş. Tamam. Mesela L harfi 30'muş. 30 sayısı da kök 25'e yani 5'e yakınmış. O yüzden bu sayıların hepsinin karşılığını almış. Elmanın koduna bu demiş. 3561. Şimdi bize aşağıdakilerden hangisi bu ürünlerin kodundan biri değildir diyor. Şimdi biz muzun kodunu bulalım. Muz. Ben muzu yazıyorum buraya. Muz. Muzun sayıları 32 var burada. U harfi 50. Z harfi de 58. Arkadaşlar kök 32 dediğimiz şey 6'ya yakın. Kök 50 7'ye yakın. Kök 58 8'e yakın. 678 ediyor. Var mı? Var. Muzu geçtim. Bala geliyorum. Allah'tan böyle ismi uzun bir şey sormamışlar. Yani böyle portakalı falan sorsalardı bayağı işimiz vardı. Şimdi bala bakalım. B harfi 4. B4. A harfi 2. L harfi de 30. Kök 4 dediğimiz sayı zaten tam olarak 2. Ve 2'ye yakın diyebilirsiniz. Kök 2. Kök 2 1'e yakın. Kök 30. Bakın onu yazalım. Kök 30 sayısı kök 36 ile kök 25 arasında ama 25'e daha yakın olduğu için bu da 5. 215. Bu da var. Şimdi bir de narı deniyorum. Nar. N harfi 34'tü. A harfi 2 idi. R harfi de 42 idi. Buradan 34 6'ya yakın. Kök 2 1'e yakın. Kök 42 de bakın kök 36 ile kök 49 arasında 36'ya olan mesafesi 6, 49'a olan mesafesi 7. O yüzden 6'ya yakın. 616 olur. 617 olmaz. Bakın ufacık detaylar önemli. 42 böyle atarsan 7'ye yakın falan dersen bittin yani burada. Soru küme gitti, haberin olsun. Umarım anlaşılmıştır bu da. Şimdi gelelim. Ben bu soruyu da çok beğendim. Bir kaynakta keşfettim ama çok hoşuma gitti. Şimdi burada bir örnek vermiş. Örnekte diyor ki boyalı kare sayısı 2, boyasız kare sayısı 6, bu sayı 26 demiş. Hani burada ifade edilen bir sayı var. Kareleri boyayarak elde etti. Şimdi burada bize bir şey vermiş. İki tanesini boyamış, gerisini boyamamış. Burada bir tanesini boyamış, gerisini boyamamış. Yukarıdaki A şeklinde boyalı kare sayısı tablodaki sol kutuya, boyasız sağ kutuya yazılır. Biz zaten bunu açıklamıştık. Buna göre şekil 1 ve şekil 2'deki toplam en çok kaç kare daha boyanırsa oluşan yeni sayılardan biri iki basamaklı tam kare sayı olur. Sevgili gençler, iki basamaklı tam kare sayıları şöyle yazalım. Büyükten küçüğe 81 olur, 64 olur, 49 olur, 6'nın karesi 36 olur, böyle gidiyor. Gerekirse hepsini yazarım. Şimdi şurada 9 tane kutu var. Bakın burada 81 yazabilir miyim? Yani 8 tanesini doldursam, bir tanesini boş bıraksam 81 olur mu? Olur. Buradaki sayı 81. Şimdi bir sonrakine geliyorum. Bir sonrakinde 81 yazamıyorum mesela. Çünkü burada 10 tane kutu var. Burada 9 kutu vardı. Burada 10 kutu var. Peki 81 yazamıyorum. Bu olmadı. 64 yazabilir miyim? Vallahi 64 yazarım. 64 olur. Çok güzel. Bunun toplamda 6 tanesini boyarım. 4 tanesini boyamam biter. Şimdi bir de kelimeye dikkat edelim. Kaç tane daha diyor. Bak daha. Daha kelimesi önemli. Kaç tane daha boyanırsa diyor. O zaman buradan 81 olması için 8 tane boyanmalı. Yani buradan 6 tane eklesem yetiyor. 64 olması için 6 boyanmalı. Yani buradan 5 tane eklesem yetiyor. 5, 6 daha 11 tanesini daha boyayabiliriz. Bence çok tatlı bir soru. Çok farklı bir soru. Umarım mantığı anlaşılmıştır. Şimdi gelelim bir diğer sorumuza. Bence bu da çok güzel, çok şık bir soru. Karşımıza çıkabilir mi sınavda? Kesinlikle çıkabilir. Ben beğendim. Çıkar. Şimdi uzunluğu kök 108 olan. Ben kök 108 görünce duramıyorum. 6 kök 3 yazıyorum. Düz bir yolun başında ve sonunda olmak şartı ile doğrusal bir şekilde eşit aralıklarla yolun her iki tarafına karşılıklı olarak 14 tane direk dikilmiş. Gençler 14 direk dikiyorsa 7 tane yukarıya dikti, 7 tane aşağı dikti. Burada hemfikiriz. Bir dakika. 7 tane direk demek. Yolun hem başına hem sonuna dikecekse bunu muhtemelen öyle yapıyordur. Bu direklerin arasındaki, başında ve sonunda diyormuş zaten. Aralarında 6 tane boşluk olur. Bakın 6 tane boşluk 6 kök 3'e eşit. Ya bir tane boşluk 6 kök 3'ü bölün 6'ya. Kök 3'ü. İki direk arası mesafe kaçtır diye soruyordu. Kök 3. Bitti. Bu kadar yani. Bakın çok kolay soru. Zormuş gibi görünüyor. Yani birçok arkadaşınız 6 kök 3 çıkartıp 14'e bölmeye falan çalışıyordur. Ya da 7'ye bölmeye çalışıyordur. Burada hata yapmayın. Boşa gitmesin emekleriniz arkadaşlar. Videomuzun ilk partı bu kadar. Beğenmeyi ihmal etmeyin. Ben şimdi bir sonraki videoya çalışmama başlayacağım. Kendinize çok iyi bakın.